Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz üzere ayın ejderini, Kurbağa Prens ejderi bugün kuluçkadan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir ejder karşımızda olacak ve daha sonra arkadaşlar yorumlar var karşınızda. O yüzden de takipte kalın diyorum. Hemen şimdi bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Haydi bakalım şimdi ayın ejderini çıkartma vakti diyoruz ve şimdi hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Let's go diyelim ve şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen burada zıplayan yumurtamızı çıkartmak istiyoruz arkadaşlar. Baya bir uzun süreyle bekledik ama sonunda be işte karşınızda çok güzel bir tane yumurta var ve kafasında da böyle bir tane taç var arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve işte Kurbağa Prens Ejder, efsanevi ejder, ayın ejderini yakaladık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kimler çıkardı hemen yorumlarda yazsın arkadaşlar. Çıkarmayan arkadaşlarımız da inşallah yakın zamanda yakalarsınız diyorum. Ve kanalımızda arkadaşlar bir tane video var nasıl çıkardığıma dair, onu da izlersiniz arkadaşlar. Tabii ki siz de bol şans ile Kurbağa Prens Ejder'i yakalayabilirsiniz diyorum. Şu an Kurbağa Prens'in uykusu gelmiş. Hemen yerleştiriyoruz. Bir tane daha efsanevi ejderimiz oldu. Tabii ki efsanevi ejderleri ben burada topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şaman ve kerata varmış. Bunları yüceltecektik. O yüzden burayı koyduk arkadaşlar. Şimdi ben Kurbağa Prens Ejder'i nereye yerleştirsem diye bakıyorum. Kurbağa Prens Ejder en güzel bence kırmızı başlıklının yanına gelir arkadaşlar. O da sihirli masallardandı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Burada da zaten son ödülümüzde bir tane daha parça olacak arkadaşlar. Güzel bir şekilde Kurbağa Prens Ejder'i de yakaladık arkadaşlar. Şimdi git besleneceğim. Aga be ne güzel be işte bu. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Hemen buradan besleyeceğim. Biraz yavaş kendisi. Kurbağalar bu kadar yavaş olmasa aslında biraz daha böyle çevik olur. Şimdi aslında buna meyve değil de sinek vermek lazım arkadaşlar. Kurbağa ya bu. Sinek yemesi gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi devam diyoruz ve 4. seviyede Kurbağa Prens Ejder'i besledik ve üstüne kıyafetini giydi ve çok güzel tacını da taktı. İşte karşınızda Kurbağa Prens Ejder, efsanevi ejderlerden arkadaşlar çok güzel oldu işte bu. 4. seviyede bırakıyoruz şimdi. İleriki zamanda tabii ki besleyeceğiz. Belki kahraman meydan okuması gelir arkadaşlar ve Kurbağa Prens Ejder de böyle kırmızı başlıklının yanında duruyor ve yanında da çizmeli kedi var ve yanında da Tiran ejderimiz arkadaşlar. Bunu da çıkarmıştık biliyorsunuz ki Umbral Aruspex, o da çok güzel bir ejder arkadaşlar. Mükemmel diyoruz ve yanında da tabii ki bunu da unutmayalım arkadaşlar. Yanında da çok güzel bir tane ejder var. Buz Kraliçesi ejder, o da çok efsanevi duruyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum şimdi. Ayın ejderini hemen çıkardığımıza Biraz uzun bir süresi vardı. Bekledik ama sonunda aldık. Şimdi arkadaşlar yorumlara geçmeden önce hemen bir klanımızı göz atmak istiyorum. Yorumlarda da arkadaşlar bahsetmiş zaten, birazdan da göreceğiz. Arkadaşlar klana katılmak isteyenler var ve klanda da oynamayan arkadaşımız var. Bunu da sizinle birlikte videoda yapmak istiyorum. Siz de görün. Mesela Darkness'i tanıyoruz ama arkadaşım bayağıdır beri yok. 6 gün olmuş. Darkness tekrardan gelmek istiyorsa gelsin arkadaşlar. Ama şu an Darkness'i çıkarmak zorunda kalacağım bir şekilde. Onu da bekletmiştim. Darkness 6 gündür beri oyunda yok ama tekrardan gelirse sevinirim tabii ki. Belki de başka bir şey olmuştur kardeşim. O yüzden de diğer arkadaşlarımızla biraz şans tanımak istiyoruz. Burada bizim klanımızda gerçekten çok değerli isimler var arkadaşlar. Ve bakalım şimdi devam edelim. Kimler oyuna girmiyor onları tespit edeceğiz. Mesela Ömer 7 gün önce aktifmiş, kaldıralım hemen arkadaşlar. Şimdi klanda da yer açıyoruz ve gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa hemen klanımıza gelebilir arkadaşlar. Ve zaten burada Emrullah ve Enes kardeşim onaylıyor zaten sizin isteklerinizi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kaçıncı seviye olursanız olun gelin, yeter ki bize destek olun arkadaşlar klanda ve klanda da güzel görevler yapın. Bakalım şimdi Eren var 7 gün önce, onu da hemen çıkartıyorum. 3 kişi mesela çıkardık. Şimdi bir de kontrol edeceğim kimler arkadaşlar görev yapmıyor. Onlara da bir bakalım. Tamam, oyuna giriyorlar. Ben burada görüyorum ama görev yapmayan arkadaşlarımız da var arkadaşlar. O yüzden de şimdi hemen bakıyoruz. Sağ tarafta yazıyor zaten kimler neler yapmadığını arkadaşlar. Mesela Ejder Ustası arkadaşlar hiçbir şey yapmamış. 0 bağış, 0 Edo skoru, 0 klan gücü artışı. Hemen kaldırıyoruz tabii ki. Evet diyelim ve kaldıralım. Arkadaşlar devam edelim bakalım şimdi. Burada kimler daha görev yapmayan onlara da kaldırmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız istiyor. Umut 09 hiçbir şey yapmamışsın kardeşim ya. Aga be, Ehmet aga yeni geldi ama bunlar ya. Bunları çıkartmayalım. Yeni gelen arkadaşlarımız da var. Onları tanıyorum. Mesela Atom yeni geldi. O da bir şey yapmamış ama arkadaşlar bunlar yeni gelen arkadaşlarımız. İleriki zamanda bunlar bir şey yapar diye tahmin ediyorum. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar bol bol görevler yapın. Birkaç kişi çıkardık zaten. Diğer arkadaşlarımız da şu an aktif bir şekilde oynuyor. O yüzden de arkadaşlar görevleri de yapın ve kimseyi de klandan çıkarmak zorunda kalmayalım. Şu an 46 kişi kalmışık. Yani 4 tane yerimiz var. Gelmek isteyen arkadaşlarımız buyursun gelsin diyorum. Haydi bakalım, bu da video size gösterdim arkadaşlar. Şimdi hemen yorumlara geçiyorum. Vakit kaybetmeden arkadaşlar haftalık yorumlarımız burada. Hemen şimdi yorumlarımızı okuyalım. Çok güzel yorumlar yine gelmiş. Haydi bakalım let's go diyelim arkadaşlar. 2024'ün ilk videosunda arkadaşlar burada Enes ilk yorumu yapmış kardeşim. Enes'e de çok teşekkür ediyorum. Kalpleri de bırakmış 2024'ün ilk yorumunu Enes yapmış arkadaşlar. Tebrik ediyorum onu da buradan. Helal sana. Hemen ardından kardeşim abi girişteki karakterin kollarını tişört yapmışsın fark ettim demiş. Evet, introyu da değiştirdik biraz arkadaşlar. Çünkü benim de tarzım değişti. Sakalları da kestik biliyorsunuz ki ve tişörtümü de düzenledik. Introyu da o yüzden de karakterimi düzenledim. Kardeşim gerçekten çok dikkatlisin. Helal sana.
Enes tekrardan abi ben bu hafta çok şanslıyım. Ekstra indi tekte haftanın ejderi geldi. Normalde indi tekte ayın ejderini çıkarttım demiş. Helal sana Enes diyoruz ve devam bakalım. Emrullah akabinde ikinci olmuş arkadaşım. 2024'ün ikinci yorumunu o yapmış. Mert abi oh çok şükür bugün pazar günü benim telefonum bataryası şişmişti. Tamir oldu, geri geldi. Ben de fark etmiştim zaten Emrullah takiptesin. Seni de takip ediyoruz zaten ha kardeşim. Helal sana. Şimdi Emrullah tekrardan güzel bir şekilde klanımıza destek olur diyoruz. De Murat kardeşim ben de geri döndüm abi, gelirim ben de biraz rahatsızdım kusura bakma, girerim klana demiş. Murat da gelsin tabii ki. Murat Ali abi yeni ejder hayırlı olsun. Ben de Umrat Auspex ejder almak isterdim ama Vakius Lapis ejder aldım demiş. Olsun be. Only Turkish abi 7. demiş. İşte bu be. User var bir tane burada arkadaşlar. Bu kimmiş? Hemen bakıyoruz ismine. Tuğrul Ayan kardeşim. Burada gördüğünüz gibi YouTube'da artık isimleri çıkartmadığında biraz zorlanıyoruz. Tuğrul Ayan kardeşim. Panda ejder acıkmıştır ve karşısına bambu ejder çıkar demiş ve güzel bir espri yapmış kardeşim. Helal be. Bambu ejderin arkasında bir tane panda var biliyorsunuz ki o da çok güzel yakışıyor tabii ki. Hemen ardından bir yorum daha gelmiş. Abi diğer adamı açtım. Videoda bakmana gerek yok. Sadece güzel olmuş mu klanda yazman yeterli demiş kardeşim. Bir ara tabii ki müsait olduğunda klana girdiğimizde yazışırız kardeşim. Only Turkish abi 21 level olduğum için katılamıyorum demiş aga be. İnşallah levelini yükseltirsin Only Turkish. Murat Ali abi ben bu sabah kalktım Dragon Mania'ya girdim ve ayın ejderini dedim. Öylesine bir baktım geldi Kurbağa Prens Ejder, umarım sen de alırsın demiş. Kardeşim biz de aldık. Sen de aldığına çok mutlu oldum. Helal sana. Abi hazine avı etkinde ejderin biri sende var galiba. Bende hiçbiri yok. Ben de onu almaya çalışacağım. İsmini hatırlamıyorum ama galiba Kızıl Boynuz Ejder demiş. Kızıl Boynuz Ejder değildi o sanırsam. Devasa Boynuz Ejder de o. Murat Ali o bende var ama diğerleri yok. Diğerlerini almaya çalışacağız hazine avı etkinliğine. Emrullah Mert abi Ağaçsı Ejder'in, Hamza Ejder ve Bambu Ejder'in hayırlı olsun demiş. Sağ ol be kardeşim. Mükemmel ejderler yakaladık gerçekten. Abi senin lige gelebilir miyim demiş Yusuf Kral. Gelirsin kardeşim. Gördüğün gibi kardeşim klanında biraz temizlik yaptık. Hemen takip et ve hemen gel diyorum. Mert abi ayrıca umarım Auspex Tiran Ejder'in hayırlı uğurlu olsun demiş Emrullah. Sağ ol kardeşim. Mert abi ben bu arada batarya yüzünden hiçbir tiran ejder alamadım. Aga be. Olsun be Emrullah. Bir sonrakine telafi edersin. EMDG Aslanov Azerbaycan'dan kardeşim. Abi patron ejder satın aldım. Bu arada beni klana eklemişsin. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi az önce de zaten klanında vardı kardeşim. Onlar da yeni katıldı demiştim. Atom bebek helal demiş. Sağ ol kardeşim. Ayşe abi yeni ejder hayırlı olsun. Ben de ne zaman video atacağım diye bekliyordum. Yılın ilk videosu mükemmel demiş. Helal size be kardeşlerim. Helal size. Soner Gudu abi sonunda yıldız ejder aldım. Bayağı bir besledim. Bir de ben videoda 2 dakika önce aktif yazıyordu demiş.
<laughs> Kardeşim helal. Lamla Plamenov abi ya ben bir önceki elmas ejderi almadım ya demiş. Olsun be, yine gelir yine gelir, sıkıntı yok. Soner Gudu abi bugün oyuna girdim baktım abone oyun adını ziyaret ediyor diyor. Ada ziyaretleri gelecek mi yoksa öylesine mi baktın demiş. Ada ziyaretleri yapmıştık arkadaşlar. Haftalık yorum okuduğum için hepsini gerçekleştirdik ve aynı yorumdan bir tane daha var burada. Hemen devam ediyoruz. Emirhan Art abi oyunu bırakmıştım, yeniden oynamaya başladım. Her videonu izliyorum, çok güzel. Yeni yılda umarım daha çok ejder alırsın demiş. Teşekkür ederim Emirhan. Usalen Verzade abi benim adımı ziyaret eder misin demiş ama burada ismini yazmamış. Umbral ejderin hayırlı olsun demiş. Abi benim adım oyunda Ruslan demiş. Ruslan'ı hemen alıyorum ve burada arkadaşlar tabii ki ekliyorum. Bir sonraki ada ziyaretlerinde hemen Ruslan'ı da geçeceğiz arkadaşlar. Haftalık olduğu için biraz gecikme olabiliyor. O yüzden de arkadaşlar sıkıntı yok. Alpha Dragon Mert abi bir şey soracağım. Senin BlueStacks'ta elmas fiyatları ne kadar? 3800 artı Cevher Adası, Kor Adası fiyatları neler merak ettim demiş. Arkadaşlar baktığıma göre ikisi de aynı, değişen bir şey yok yani. 3800 taş demiş Alpha Dragon. Dördü de güzel ejderler, tekrardan hayırlı olsun abi demiş. Mayday Mayday teşekkürler kardeşim. Caner Can abi klan için her şeyi yaptım. İsmim Işık Küresi demiş. Işık Küresini hemen buradan alıyoruz ve ekliyoruz. Bir sonraki ada ziyaretlerine geçtiğimizde onları gezeceğiz arkadaşlar. Ada ziyaretlerini çektin sanırsam abi demiş. Atom Bebek çektim. Evet kardeşim. O da çıkmıştı zaten kardeşim. Good video demiş. DML Şakil Hizam kardeşim helal sana. AHLKS klanın ismi neden çıkmıyor? Katılamıyoruz. ALKS Nikim demiş kardeşim. Klan dolu olmuş olduğundan olabilir ama ismi çıkmıyor demiş. Belki de yanlış yazıyorsundur. Abone oyun yazarsan çıkar kardeşim. Soner Gudu abi sende neden keçi ejder yok demiş arkadaşlar. Lütfen hatırlatmayın. Keçi ejderi alamadık. İlk başlangıçta ben ona yerleşim bulamamıştım ve yanlışlıkla sattık keçi ejderi ve keçi ejderde bende olmayan ejder onu sonuna kadar saklayacağız herhalde. Gelmiyor keçi ejder. Elmasla falan alınır diyorlar ama elmasla da baktım. Hiçbir yerde bulamadım keçi ejderi ama belki ileriki zamanlarda tekrardan alabiliriz kardeşlerim. Ayşe kardeşim ilk yorumu yapmış ve burada bir kişi daha var arkadaşlar. O da kim? Hemen bakıyorum. Tuğrul Ayan kardeşim ilk like ve ilk yorum demiş, helal. Ayşe ya kardeşim az önce çıkardı, inanamıyorum. Bir çıkartamadım, İnşallah çıkar demiş. Kurbağa Prens Ejderi kardeşi yakalamış Ayşe'nin. Bakalım burada birisi daha var arkadaşlar. Bu da Tuğrul Ayan mı yoksa? Evet kardeşim. Herkesin dediği o ilk yorum demiş kardeşim. Helal sana Murat Ali abi ben aynı ejderi toprak artı açık yeşil ile çıkarttım. Seninki hayırlı olsun demiş. Sağ ol kardeşim. Emrah Sözü. Mert abi helal olsun, Kurbağa Prens ejderi geldi sana demiş. Eyvallah. Mert abi ben de bitki ejder ile kil ejder deniyorum ama hala gelmedi demiş. Emrullah almıştır ya, yakalamıştır onu. Leonardo Plamenov Özgür abi çok şanslısın ya demiş. <laughs> Ben de maşallah de Özgür demiştim ve kardeşim de bir tane maşallah yapıştırmış. Sağ ol kardeşim. Burada bir tane daha user var. Hemen bakıyoruz. Kimmiş bu? Argus. Abim hesabın çok güzel ya demiş. Sağ ol kardeşim. Sizin hesaplarda bayılıyorum. Sizin de hesaplar çok güzel. Mert abi adam patron ejder alacağım. 280 elmasım var. 300 elması yapıp Atlas patron ejderimi alayım. Yoksa daha ucuz bir patron ejder mi? İkisi de yüzde altın kazancı sağlıyor. Ya fark etmez. Hangisinin hoşuna gidiyorsa onu almanı tavsiye ederim.
Alpha Dragon öğrendim abi fiyatlı ben de yok da PC demiş. Arkadaşım baktığımda yani hemen hemen aynı gözüküyor fiyatlar. Yani değişen bir şey yok. Level Murat abi artık yüzünle video çekmeye başlamışsın demiş. Bayağı oldu Murat kardeşim. Soner Gudu abi ben 10 kere dedim muz ve toprak ejder daha çıkmadı. Ben de kil süper kahraman boru ejder yok çünkü demiş Soner Gudu. İnşallah yakalamıştır tabii ki. Emirhan Art abi herkes çıkardı. 2 haftadır bana çıkmadı. Kil ve bitki vermiyor. Haftanın ejderi tekte geldi demiş. İnşallah çıkar kardeşim ama çıkarmışlardır kardeşim. 5 gün önceki yorumları okuyoruz tabii ki. Merhaba Abdülkadir abi ben keçi ve gökkuşağı dedim çıktı 3. denemede demiş. Kartan arkadaşımız çıkartabiliyor. DML Şakilzam congrats abi demiş. Sağ ol. Eşref Ertem abi boşluk artı su yapsana demiş kardeşim. Burada eski videoma yorum yapmış. Aren Duru abi ben şeker ve tuğlayla yaptım çıktı demiş. Erhan Kanlı abi hayırlı olsun demiş. Abi beni hatırladığımı ben ok demiş. Hatırlamaz mıyım? Tabii ki kardeşlerim. Abi sen de çıkartmışsın. Bir ben çıkartamadım. Ben muz ve toprakla deniyorum bu arada demiş. MSP Kurdele. İnşallah yakalanmıştır kardeşlerim ya. Burada bir tane user var. Hemen bakıyoruz. Bu kim bakalım. Cool Picture demiş. Abi sana çok az kolye geldi demiş. İlk yapıştırdım abi demiş Enis Ormanoğlu. Alpha Dragon abi ilk demiş. Ayşe ben daha 11 kolye topladım. Devasa boynuz ve kırmızı pul ejder almak istiyorum demiş. İnşallah kardeşim. Monty ilk like atan benim demiş. Helal sana kardeşim. Soner Gudu abi her gün saat 19'da mı video atacaksın, ona göre gelirim. Biri çok şanssız, ben beleş 80 tanesinden 9 tane çıkardım görevlerden 2 tane 11 oldu, devasa boynuzu alacağım. İnşallah kardeşim, her zaman zaten saat 7'de bizim videolarımız geliyor arkadaşlar. Bazen erken atıyorum ama geç attığım olmuyor. Tabii ki nadir bir şekilde bakıyoruz duruma göre. Emrullah kardeşim, Mert abi ben yapay göz ejderi ile kırmızı pullu ejderi almak istiyorum. Zaten bende devasa boynuz ejder var. Aynı şekilde ben de onları almak istiyorum. Emirhan abi bende 14 tane var, kart alsam ve devasa boynuz almaya çalışıyorum demiş. İnşallah yakalarsın kardeşim. Burada tekrardan bir tane user arkadaşlar, bu user'lara bakmak zorundayım. Tuğrul Ayan. Bu adam like ve aboneyi en çok hak eden kişi demiş. Sağ ol Tuğrul Ayan kardeşim. İşte bu be. Like'leri, aboneleri patlatın kardeşlerim. Haydi bakalım devam ederiz. Ay farklı türlü oyunlar gelir mi? Tabii ki arkadaşlar ben de farklı türlü oyunlar oynamak isterim. Sizin de önerileriniz varsa yorumlarda yazın. Ona göre de biz de tabii ki oynamaya çalışırız. Abi o kalenin bir taktiği var, ben kullanıyorum. Genelde kalenin bulduğum yerin çaprazı veya yanlarında çıkıyor. Ben kullanıyorum o taktiği. Ben de çıkıyor. Umarım sana da yardımcı olmuşumdur. Seviliyorsun demiş kardeşim. Helal sana Tuğrul Ayan. Onu da deneriz, çaprazına çıkarsa güzel bir emoji bırakmış kardeşim burada. Helal sana diyorum. Bakalım Strong Hast. Abi sana dargınım, adamı gezmeyi unuttum. İsmim School Knight. School Knight'ın adasını gezmiştim ama tabii ki arkadaşlar o onu görmemişti. Tabii ki biraz böyle gecikmeyle olmuş ama sıkıntı yok tabii ki. Seviyoruz kardeşimizi. Leonardo Plamenov kalpleri bırakmış Özgür kardeşim. Helal sana. Bakalım burada Alpha Dragon ne yazmış? Mert abi bir video yapabilir misin? Şöyle ben telefondan oynuyorum fakat benim hesabım Facebook'ta bağlı. Yani ben Microsoft'ta nasıl kendi hesabımı geçeceğim gösterir misin? Yani şöyle telefondaki hesabımı Microsoft'ta bağlamak istiyorum demiş. Bu arkadaşlar Microsoft hesabında onu bilmiyorum ama ben BlueStacks üzerinden oynuyorum. Yani arkadaşlar Bir emülatör düşünün ve bilgisayara yüklediğinizde orada Google hesabınızı giriyorsunuz ve oradan da Dragon Mania indirdiğinizde otomatik zaten eşleşiyor hesaplar. Ondan sonra oradan da oynayabiliyorsunuz kardeşim. Recep O, Mert abi benim hesabımda yorumlar mısın demiş. İşte Yakup demiş. Buradan hemen alıyoruz kardeşimi ve bir sonraki ada ziyaretlerine onu da gezeceğim kardeşimi. Where is the location of the amulets abi demiş. Yani nerede demiş bu amuletler demiş kardeşim benim. İngilizce yazıyor DML Şakil Hizam. Kardeşim teşekkür ederim yorumlar için. Only Turkish abi mıknatıs şimşek çiftleştir. Narval alabiliyorsun. Ben hala çıkartamadım. Sen şanslısın. Dilersen çıkar abi. Lütfen şans dile. Bol şanslar Only Turkish kardeşim. Ama ben de Narval ejder var. Abi mavi melek ejder hayırlı olsun demiş. Like atın demiş. Only Turkish Kutu B demiş. İşte kutu ejderimin videosuna. Burada birisi daha var. User olan arkadaşlar hemen Hasan Ferit Gezginci kardeşim. Abi senin kodun ne demiş kardeşim. 920914F. Bakalım şimdi MSP Kurdele abi videoların mükemmel. Bence daha fazla abone hak ediyorsun. Bu arada videoların hangi saatte yayınlıyorsun? Saat 7'lerde videolar geliyor arkadaşlar. Ben burada tabii ki sizin de videoda olmanızı istiyorum. O yüzden yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar ve yorumlarda da isimleriniz gözüküyor. Tabii ki adaları da geziyoruz. O şekilde abone oyun ismi demek, abonelerle oyun demek arkadaşlar. Bunu da bilgisi vermiş olalım. Murat Ali abi benim 40 biletim var. 4 ejder aldım. Sen hiçbirini çıkartamadın demiş. Evet kardeşim, bazen de öyle oluyor. Epri boxer ejder var demiş. Ateş rüzgar duman goblin mücadeleci boxer devasa boyu jilet ejder var demiş. Epri helal sana. Monty ilk atmış. İşte bu The First Light. Merhaba, beni tanımamışındır ama uzun zaman sonra yine döndüm. Hatırlıyorsan ismim Vildan. Bir de çok gelişmişsin abi demiş. Vildan seni unutur muyum hiç ya kardeşimle. Çok güzel sohbetler ediyorduk zaten. Vildan'ı da hatırlıyoruz. M D U Z X N S A abi hatırladın mı? 2K abone olunca seni hep izliyordum. Okullar yüzünden geri kaldım. Ama söz hep izleyeceğim videonu. Dragon Mania'yı tekrar yüklerim. Geliştirmeye çalışıyorum. İstek atar mısın? Melis K kardeşim. Melis K kardeşim. Ama tabii ki sen burada bana kodunu yazman gerekiyor kardeşim. Eşref Ertem Kaplan Ejder bende var demiş. Bakalım Mert abi kendi adamı sana sürpriz yaptım. Daha sonra beni ziyaret ettiğinde sana sürpriz olur demiş. Oy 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 Emrullah, hemen ekliyoruz Emrullah'ı da listeye arkadaşlar. Arka planda listeye ekliyorum Emrullah kardeşimin bir sonraki adı ziyaret videosunda Emrullah da olacak. Mert abi ben kardan adam ejderi bataryam yüzünden alamadım. Çok üzücü oldu. Evet kardeşim ya, olsun. Ali Kaymakçı abi seni bir ara izleyeceğim. Benim adamı gördün mü? 2-3 defa ismimi bile sormuştun demiş. Tekrardan bana yazarsan kardeşim oyundaki ismini, ben isimleri çok fazla aklımda tutamıyorum. O yüzden de arkadaşlar tabii ki her zaman isimlerinizi yazın. Only Turkish abi sonunda 25. seviyede oldum. Klanına beni alır mısın? Ejder yöneten benim adım demiş kardeşim. Ejder yöneten hemen gel kardeşim. Hemen seni buradan alalım. Bir de ada ziyaretleri yaparız sana. Ayşe yine harika bir ada ziyareti videosu, bayıldım demiş. İşte bu Strong Hast. Abi ben nebatsızım, en son çıktım demiş. Olsun ya, en son çıktın ama sıkıntı yok kardeşim. Ahmet Oğuz abi bu yeni sezon biletini aldım. Liana Ejder gelmiş, alabilirsin. Ben aldım demiş. Helal sana. Caner Caner abi ismim Işık Küresi. İnşallah bir sonrakinde çıkarım demiş. Işık Küresi hemen buradan kopyalıyoruz arkadaşlar.
Buradan da tabii ki çarkımız yine doluyor. Hemen devam edelim. Strong Hast. Abi yeni ada ziyareti videosunda sana bir sürprizim var demiş kardeşim. Zaten çok güzel sürprizler yapılmıştı. Recep kardeşim. Abi benim adamı da gezecektin. Ne zaman çarka eklersin? Nikim Yakup Ö. Onu eklemiştik az önce. Evet ekledik az önce arkadaşlar. Gezdiğin için teşekkürler kral demiş. Atom Bebek. Sağ ol kardeşim. YouTube kanalını öne çıkarırsa emin ol büyük derecede gelişirsin ama YouTube seni sadece insanlar DML Türkçe içeri arttığı kanalına öne çıkarıyor. Sorun yok abi, eminim gelişirsin demiş. Tabii ki biz kardeşimiz böyle devam ediyoruz ve inşallah ileriki zamanda daha fazla kitleye ulaşırız arkadaşlar. Black Wolf abi ben de seni seviyorum, adamı gezdiğin için teşekkür ederim demiş kardeşim. Desense kimse beğenmiyor, beğenin adamı demiş. Teşekkürler kardeşim. Beğenin, like'leri atın arkadaşlar. Ramil Kazimov kardeşim kodunu paylaşmış. Abi ID'm bu, ekler misin, seviyorsun demiş. Enis Ormanoğlu abi adamı gezdiğin için çok teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim kardeşim. Soner Gudu abi benim adamı ziyaret ettiğin için çok teşekkürler. Ben Yıldız Ejderi yapmaya çalışırken bir sürü kabus ejder çıktı. Kabuslarıma giriyordu. Ben de bebek halini koydum, daha gelmemeye başladı. Bir de ben Otto'nun adasını açmıştım. Keşke oraya da baksaydın. Neden açtığımı ben de bilmiyorum demiş. Soner Gudu onu atlamış olabiliriz ama kardeşim de bir sürü kabus yakalamış. Soner Gudu abi benim seviyem çok fazla ama az adam var. Az ejderim var. Ejderim seviyesi az. Neden böyle? Para kasman lazım kardeşim. Savaşları yapman gerekiyor. Savaşları yaparsan gelişirsin. Vuslaven Vervezade. Keçi ejderi elmasla alabilirsin demiş. Ona bakmıştım. DM Şakizam adamı ziyaret etmek ister misin demiş. Tabii ki ziyaret etmek isterim ama tabii ki bana ismini yazmalısın kardeşim. Murat Ali abi o ejder neşesi benim. Murat Ali işte bu be. <laughs> Ejder neşesi kardeşim. Onu da hemen alalım buradan Murat Ali'yi de ve onu da çarka ekleriz kardeşimi. Ramil Kasimo abi teşekkür ederim. Eklediğin için baktım bana 3 kişi hediye göndermiş. Ben de seni görünce dedim ki bir an ekledim, gördüm seni koltuktan zıpladım demiş. İşte bu be. Abi klandan birini rica etsem çıkarır mısın? Yer yok, gelemiyorum. Şu an klan boş kardeşim, atla gel diyorum. Gülden Şah Beyaz kardeşim abi şansıma gül kanatlı ejder çıktı demiş kardeşim. İşte burada da ilk 2024 yorumları da okuduk arkadaşlar YouTube'da ve bakalım arkadaşlar ileriki zamanlarda neler yapacağız. Çok da güzel ejderimiz de oldu. Efsanevi ayın ejderi de yakaladık ve ileriki zamanlarda tabii ki YouTube yorumlarını istiyorsanız bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. O yüzden de devam diyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.